Ben gülüyor mu lan sen gülüyorsun? Gözler.
Kaldır. Kaldır bir de bo ya, böyle olmaz. Vallahi bir de bo ya. Böyle çevirdi çevirdi. Şöyle bir attı.
Atmayayım lan ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ayak gıdıklama challenge iki ile karşınızdayız. Dur babacığım dur. Dur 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 dur. Lan dur lan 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 dur lan.
Çevireceksin.
Abi sen ne yapıyorsun?
Çevireceksin.
Abi, abi. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Bir anlatsana bana. Anlat anlat. Gel.
Hani bu, bu.
Gel buraya anlat. Buraya buraya. Ha buraya anlat.
Şimdi babacığım.
Anla şu.
Hani bu dün bir tane film izledim, kovboy filmi.
Evet.
Tamam mı? Adam atın üstüne, tamam mı? Böyle çevirdi çevirdi. Şöyle bir attı.
Atmayayım lan ben. Ha? Atmayayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kovboyculuk oynadım. Adamı tek seferde bir balık gibi yakaladım yani.
Bugünkü challenge'ımız ayak gıdıklama challenge ve beş dakika ayak gıdıklamaya dayanabilen ne kadar ödül veriyorduk?
bin T L.
bin T L'ye değer mi?
bin T L. Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz ve göreceğiz.
Deneyeceğiz.
Hadi geçelim.
Başlıyoruz. O zaten kendi.
İp yatıyor.
Sen.
Hayır. Taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt.
Ha, drone. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Yat. Çıkar her şeyini.
Hiç böyle hayal etmemiştim aslında.
Gel buraya gel. Sen ne geziyorsun? Ne dolanıyorsun?
Kurbanlık koyun gibi ayağımı, bacağımı, gövdemi, her yerimi bağladım ben. Ben.
Evet, zamanımız başladı. beş dakika bakalım dayanabilecek misin?
Lan yavşak.
Şu anda otuz saniye olmadı lan.
Oho.
Nasıl oluyor bu? Şunu ver. Bu olmadı ya. Bunu vermedim. Dur şuna bakalım.
Lan.
Demek ki o teknik yanlışmış, bu doğruymuş.
Lan, lan bırak, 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 bırak lan, lan bırak, bırak. İstemiyorum lan, bin T L sen nasıl?
Ee, iste, istemiyorum yok. Daha dur, daha bir buçuk dakika olmadı.
Lan, lan bırak lan. Vallahi bırak, bin T L istemiyorum.
Bırak.
Bırak lan, çöz lan be. Çöz Allah.
Çözemem.
Çöz lan be.
Tamam mı, tamam mı?
Yok, istemiyorum. Lan yeter lan. Ha.
Gel gel gel, öyle kaçma yok.
Yeter.
Oo, daha ne yeter ya.
Yeter abi, yeter. Çöz beni abi.
Ya o ne çöz ya.
Oh. Ay.
Arkadaşımız eee, en fazla iki dakika dayandı. Dayanamadı daha doğrusu. Pes etti. Eee bin T L'den oldu. Bakalım biz biz ne hale gireceğiz. Şu anda onu <laughs> düşünüyorum.
Re rengim soldu, yanaklarım ağrıdı.
Sen dayanamaz. Sen bilmiyorum vallahi.
Yanaklarıma kramp girdi artık ya.
Vallahi bilmiyorum.
Yat aşağı abi sen.
Sıra bende mi?
Sıra sende abi.
Tamam, ben direkt elesem olur mu? İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, video burada biter.
Hiçbir şey istemiyorum.
Herkese kucak dolu sevgi saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demek isterdim ama öyle bir şey yok oğlum. Yat aşağı.
Ben ne güzel seviniyorum.
Ha tabii, yat aşağı. Allah Allah. Biz o kadar eş, eziyet işkence çekeceğiz. Herif bedavadan bin T L'ye konacak.
Ya e, ben şey yapmazsam olur mu? Girmezsem olur mu? Bin T L min T L istemiyorum babacığım. Şerefsiz istiyorum. Sen ne yapıyorsun babacığım? Hı.
Gel.
Abi gözünü seveyim, sen ne yapıyorsun ya? Vallahi kaç, kaçmayacağım ya.
Ben merak ediyorum bunu nasıl çözecek.
Camın oğlu doğum yaptı. Biz mi yapıyoruz lan bunu?
Öküz gibi.
Tamam kaldır kaldır. Kaldır bir de bo ya, böyle olmaz. Vallahi bir de bo ya. Babacığım hayvana derisini mi soyuyorsun sen, ne yapıyorsun ya?
Kalkmak istesene. Kalkmak istesene be.
<laughs> Kalkamazsın. Ya abi. Abi gözünü seveyim abi, bir insan olma bu yapılmaz ya.
Arkadaşlar. Sinemanın sonuna geldik.
Abi gözünü seveyim bak, bir insan evladına şerefsizlik mi yapar?
Ve bu oyunumuz beş dakikaya bin T L'ydi ama bu aslında formalite icabı bir şeydi.
Bak bu.
Bu tamamen Reşo'yu tuzağa düşürmenin en kolay en kolay yöntemiydi.
Lan ne tuzağı lan? Lan ne tuzağı bak. Lan ben ne diyorum lan bu.
<laughs> Şimdi bunu
Bu diyorum bu lavuk beni diyorum niye böyle kurban gibi bağlar?
<laughs> şimdi kurbanlık koyun olduğu için şimdi motorlu testereyi getirmeye gidiyorum.
Lan ne motoru testleri, gel lan buraya. Şşt, lan buraya gel lan.
Arkadaş e, çok gıdıklanıyordu. Çok gülmek istiyormuş. Hayır. Dur. Dur.
İşte lavuk, ben sana beş bin T L vereyim. Lan bu yine
Çok hassas, çok hassas, çok hassas yapmanız lazım ki etkisini göresiniz.
şu, şu ağacı kessin beni buradan.
Evet.
Abi dur, ben sana beş bin T L vereyim.
Ne oldu?
Ben sana beş bin T L vereyim, beni bırak.
beş bin T L mi? beş bin T L.
beş bin T L vereyim, beni bırak. Lan kameracı, sen var ya hep senin yüzünden bu oldu ha. Ben şuradan bir kurtulayım, ben sana soracağım bunun hesabını. Sen bir dur.
Arkadaşlar.
Şuradan bir kurtulayım.
Arkadaşlar ben bundan keyif almadım.
Abi o güzel ya.
Hiç almadım. Asıl işin püf noktasına geliyoruz. Şimdi ben gülüyor mu lan, sen gülüyorsun? Yavşak. Allah. Evet. Ne oldu ya?
Altıma işeyeceğim sana.
Abi dur bir. Dur bir ya, dur kıpırdama ya. Biz burada bir sanat icra ediyoruz ama ya. Sanat icra ediyoruz.
Ben sanat mı
Güldürmek bir sanattır arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Değil mi? Değil mi? Güldürmek bir sanattır. Biz de kahkaha attırıyoruz. Güldürmüyoruz.
Vallahi bin T L istemiyorum ya. Şerefsizim istemiyorum. İstedim mi? Sanki var ya hala gıdıklıyormuşsun gibi.
Söyle söyle dinliyorum. Söyle dinliyorum söyle. Bütün ciddiyetimi koruyarak seni dinliyorum. Dinliyorum.
Vallahi çok ciddi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Söyle.
Vallahi.
Söyle dinliyorum.
Abi lütfen beni bırak ya.
Peki şunu unuttum. Seni dikkate alıyor muyum? Hiç dikkate almadığım gibi gıdıklamaya devam ediyorum. Gıdıklamak bir zevktir.
Abi sen böyle yaparsan olmaz ama ya. Allah Allah.
Abi sen
<laughs>
halı mı yıkıyorsun?
Halı mı?
Sen halı mı, halı mı yıkıyorsun abi, sen ne yapıyorsun ya?
Halı mı?
İp, ip de saz çalıyor sanki baksana. Ya bu işkence, bu işkence bitsin ya.
Ama olmaz. Sen, sen, sen işkence çekersen olay biter abi.
Vallahi bu işkence bitsin ya.
Sen işkence çekersen olay biter.
Vallahi.
Bizim amacımız güldürmek. En önemlisi, en önemlisi kahkaha attırabilmek.
Lan böyle güldürmek mi olur lan, baksana koyun gibi. Abi koyun gibi bağlanmışsın lan, kıpırdayamıyorum lan, böyle şey mi olur?
Sen mutlu ol diye bağladım ben.
Lan böyle mutluluğa sokuyor, böyle mutluluk mu olur lan şuraya?
İstemiyor musun?
İstemiyorum. Tel uğruna hep acı çekiyorum lan, böyle bin T L mi olur lan?
Ne acısı ya, seni kahkaha attırıyorum.
Lan altına işeceğim.
Kim sana böyle kahkaha attırabilir?
Yemin ediyorum karnım ağrıdı ya.
Arkadaşlar, ben bu arkadaşı burada böyle bırakıyorum. Çözersem başıma gelecekleri düşünemiyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ee,
Yemin ediyorum bunun hesabını sana soracağım.
<laughs> ben şimdilik buradan <laughs> fıydırıp kaçıyorum.
Ya bir gün ben sana...
<laughs> Bunu da <laughs> bunu da burada kameramanla Allah'a emanet ediyorum.
Lan beni böyle bırakma lan.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Lan gel buraya gel. Şşt, lan kamera beni çöz lan oğlum, o gidiyor lan. Şşt, lan kameracı. Şşt, kameran. Ben sen ben bir şuradan bir kurtulayım, ben sana bir taktavalli göstereceğim. Sen orada eğlen eğlen. Nereye gitti lan o? Lan beni
Seni, ben, seni benle bırakıp gitti.
Lan beni kurtaracak kimse yok mu?
Şimdi seni ben de bırakıp gitsem ne olacak?
Kamera. Bak kameracı. Beni çöz. Seni affedeceğim.
Yok.
Bak zaten bana bir oyun oynadın. Beni çöz çabuk. <laughs>
Tamam, seni çözersen beş yüz liranı alırım.
Tamam ben sana beş yüz T L vereceğim, çöz beni.
Tamam.
Çöz hemen hadi.